Selamun Aleyküm. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'deki Nas Suresi'nin faziletleri ve sırları hakkında konuşacağız. Bu video, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nas Suresi ile ilgili hadislerini içeriyor ve bu sure hakkında derinlemesine bilgi veriyor. Nas Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 114. ve son suresidir. Medine döneminde nazil olmuştur ve 6 ayetten oluşur. Bu sure insanları şeytanın vesvesesinden ve kötülüklerinden Allah'a sığınmaya davet eder. Hadislerle Nas Suresi'nin faziletleri. Ebu Said radıyallahu anh rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cinlerden ve insanların nazarından Felak ve Nas sureleri nazil oluncaya kadar çeşitli dualarla Allah'a sığınırdı. Bu iki sure indirilince diğerlerini bıraktı ve yalnız bu ikisiyle Allah'a sığınmaya başladı. Ukbe bin Amir radıyallahu anh rivayeti, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem devesini çekiyordum. Bana ey Ukbe, sana okunan en hayırlı iki sure öğreteyim mi? Buyurunca, evet ey Allah'ın Resulü dedim. Bana Felak ve Nas surelerini okuttu. Benim bunlara fazla hayret ettiğimi gördü. Sonra sabah namazını bu iki sureyle kıldırdı. Ukbe bin Amir rivayeti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Cuhfe ve Ebva arasında giderken birden ortalığı bir rüzgar ve karanlık kapladı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Felak ve Nas surelerini okuyarak gelecek belalardan Allah'a sığınmaya başladı. Ve bana da böyle musibet anında aynı şeyi yapmamı tavsiye ederek şöyle buyurdu. Ey Ukbe! Bu iki sureyle Allah'a sığın. Çünkü Allah'a sığınan hiçbir kimse bu ikisinin benzeri ile korunmadı. Ukbe bin Amir radıyallahu anh rivayeti. Ey Ukbe! Sabah akşam üçer defa İhlas, Felak ve Nas surelerini devam et. Arkasından şöyle söylemeyi ihmal etme Allah'ım. Sana yaptığım bütün kulluk hizmetlerimde ve son nefesimi verdiğim sırada şeytan gelip bana vesvese vermeye başlayınca beni onun elinde koyma. Bu hususta şimdiden sana sığınıyorum. Ukbe bin Amir rivayeti. Ey Allah'ın Resulü! Bana Hud suresinden birkaç ayet, Yusuf suresinden de birkaç ayet öğretir misin dedim. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey Ukbe bin Amir! Sen Kul a'udhu bi rabbil felak suresinden daha çok Allah'ın sevdiği, onun katında o sureden daha beli, kapsamlı ve anlamlı bir sure asla okuyamazsın. Eğer onu namazda hep okuyabilirsen durma yap. Ukbe bin Amir radıyallahu anh rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazın arkasından Felak ve Nas surelerini okumamı emretti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, akşama ve sabaha eriştiğin zaman Kul huvallahu ahadun muhavvezeyn surelerini 3 defa oku. Her türlü şerre karşı sana yeter. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim cuma namazından sonra oturduğu yerde İhlas-ı Şerif, Felak ve Nas surelerini 7 kere okursa, bir dahaki cumaya kadar kendisi, çoluk çocuğu ve malı bir hafta boyunca muhafaza edilir, kötülüklerden korunur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim cuma imam selam verdiğinde ayağını bükmeden, namaz halini bozmadan, Fatiha, İhlas, Felak ve Nas surelerini 7'şer kere okursa, geçmiş ve gelecek günahları bağışlanır ve kendisine Allahu Teala'ya ve ahiret gününe inanların sayısınca ecir verilir. Hazreti Ayşe rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağına geldiğinde her iki elini birleştirir, sonra onların içine üfler ve bu avuçlarına İhlas, Felak ve Nas surelerini okur, sonra cesedinden ulaşabildiği her yere ellerini sürerdi. Evvela başından, yüzünden ve ön tarafından başlardı ve bunu 3 kere yapardı. Hazreti Ayşe rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden birisi hastalandığı zaman ona İhlas, Felak ve Nas surelerini okur ve üflerdi. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, sıkıntılı zamanlarda 4 kuller, yani 1 Kafirun suresi, 2 İhlas suresi, 3 Felak suresi, 4 Nas suresi çok okunmalıdır. Muhammed Masum Faruki Hazretleri buyurdu ki, dertlerden kurtulmak için Felak ve Nas surelerini çok okumak faydalıdır. Bu hadislerden de gördüğümüz gibi Nas suresi bizleri kötülüklerden korumak için Allah'a sığınmanın en güçlü yollarından biridir. Bu sureyi günlük hayatımızda sürekli okuyarak Allah'ın korumasına girebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.